Kasıman Vakfı iftar programı düzenledi.
Elazığ'da yaklaşık 25 bin kişilik nüfusa sahip olan Kasıman Aşireti'nin vakfı, Kasıman Vakfı tarafından iftar programı düzenlendi.
Deprem döneminde değerli arkadaşlar,
Programa AK Parti Elazığ Milletvekilleri Tolga Ağar'la Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, kurum müdürleri, STK temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Kasıman Vakfı Başkanı Murat İnce programa katılanlara teşekkür etti.
Cenab-ı Hak orucumuzu kabul etsin. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Kasıman Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Emin Yeşilkaya, pandemiden sonra Kasıman ailesiyle bir araya gelmekten mutluluk duyduklarını kaydetti.
bu dönemde, pandemi döneminde akrabalarımızla uzak kaldık. Kasıman aşireti yaklaşık Elazığ'da 25 bin civarında ikamet eden bir nüfusa sahip olup, dolayısıyla bu insanlarımızda uzak kalmanın acısını bir nevi bu Ramazan iftarıyla gidermek istedik. Akrabalarımızın arasında dayanışma sağlamaya, onları bir araya tutmaya ve akrabalıklarını hatırlatmaya çalıştık.